Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün üç dakikada tanım ve görüntü kümesini grafikler üzerinden işleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Haydi başlayalım.
Tanım ve görüntü kümesi arkadaşlar en güzel böyle grafikler üzerinde, yani sorular üzerinde anlatılacağı için sizlere üç tane güzel soru seçtik. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar biz ilk olarak fonksiyonun tanımında dersin ilk videonun başında da şunu söyledik. Fx eşittir y. X'ler bizim tanım kümemiz, y'ler de bizim görüntü kümemizdir dedik. Şimdi tanım kümesine baktığımız zaman x eksenine bakacağım. Bakın x'ler tanım kümesi. Tanım kümesi dediği zaman x'e, görüntü kümesi dediği zaman y'ye bakacaksınız. Şöyle tabii. Evet. Şimdi bakın tanım kümesine baktığımız zaman bakın x ekseni boyunca. Mesela bu grafiği devam ettirsem eksi üçün bir tık tık yanından gitmeyecek mesela grafik. Bu grafik devam eden bir grafik olduğu için eksi sonsuzdan gelecek. Eksi sonsuzdan gelecek. Bakın ne kadar gideceğini bilmiyorum. Mesela grafik şuraya kadar da gidebilir. Atıyorum eksi dört olabilir. Bilemiyoruz. Sonuçta bu grafik devam eden bir grafik. Eksi sonsuzdan yine bakın buradan da devam eden bir grafik. Biz bunu artı sonsuza, yani tüm reel sayılar için tanım kümesinde tanımlıdır diyeceğim. E, görüntü kümesine bakın. E, bu devam ediyorsa e, bu gittikçe devam edecek edecek. Görüntü kümesi de reel sayılar olacaktır. Yine eksi sonsuzdan artı sonsuz diyebilirim. Tamam. İlk sorunun mantığı bu şekilde. Şimdi ikinci soruya bakalım. Bakın ikinci sorunun ilk sorudan farkı ne bakın. Gördünüz mü? Bir ara, alan içerisinde sınırlandırılmış. Bakın bu devam ediyordu ama bunu mesela devam ettirme şansın yok. Bak kapanmış görmüş olduğunuz üzere. Devam etme şansın yok. Şimdi tanım kümesi x'ler, görüntü kümesi y'lerdi. Tanım kümesi x eksenine bakıyorum. Eksi ikide kesmiş. Bakın dahillik var. Eksi iki. iki aralığında doğru mudur tanım kümesi? Evet. Eksi iki ile iki arasında. Sonuçta bu grafik aşağı doğru devam edemez. Bakın bitmiş. Devam etseydi şöyle bir işaret olurdu. Ama yok. O yüzden ne olacak? Orada tanımlanmıştır. Görüntü kümesi y eksenidir. E, y ekseninde de bakın şu aralıktadır değil mi? Aşağısı dahil değil bakın. Grafik devam etmiyor. Şu aralıkta. O zaman sıfır dahil sıfır ile iki arasındadır diye patlatabiliriz. Evet, üçüncü soruya bakalım. Bu iki soruyu alan arkadaşlar üçüncü sorunun cevaplarını aşağıya yazabilir yorum olarak. Tanım kümesi x'ler, görüntü kümesi y'ler. X eksenine bakıyorum. Şurayı da üç olarak kabul edelim. Öyledir zaten bir, iki, üç, evet. Yazmayı unutmuşuz. Şimdi bakın tanım kümesine. Tanım kümesi bakın devam ediyor mu? Devam ediyor değil mi? Bakın devam ediyor tanım kümesi. Bakın buradan da yine x değerleri vermeye devam ediyor mu? Ediyor. O zaman tanım kümesine ben reel sayılardır diyeceğim. Şimdi görüntü kümesine baktığımız zaman bak burada sonuçlanmış değil mi?
Aşağıdan devam ediyor ama yukarıda burada bitmiş. üçte bitmiş. O zaman ben diyorum ki eksi sonsuzdan üçe kadar. Çünkü mesela bu grafiği devam ettirdiğiniz zaman eksi dörtte de eksi beşte de eksi yüzde de eksi bir milyonda da kesen nokta olacak. Çünkü bu grafik devam ediyor. Ama üstte bakın bitirdiğini gösteren bir işaretimiz var. O zaman görüntü kümesini bu şekilde yazacağım. Bu şekilde bulan arkadaşları tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar üç soru bu şekildeydi. Tanım kümesinde x eksenine, görüntü kümesinde y eksenine ve grafiğin devam edip etmemesine göre biz bunları yapıyoruz. İnşallah anlamışsınızdır. Ö S Y M daha önceki yıllardan bu, bu tip sorular sordu. Belki bu sene karşınıza gelebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.